Merhaba arkadaşlar, Dream GamersTv ekranlarına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir kutu açılım videosuyla karşınızdayım. Gördüğünüz üzere bir PlayStation dört satın aldım. Bunun kutu açılımını yapacağız ve yanında Uncharted dört ve Uncharted bir, iki ve üçü barındıran Collection paketini satın aldım. PlayStation'ın gördüğünüz üzere şurada yazıyordu sanırım, nerede yazıyordu? Burada yazdığı üzere beş yüz gigabaytlık modelini satın aldım. Yeteceğini düşünüyorum. bir terabayta gerek olduğunu düşünmediğim için beş yüz gigabayt satın aldım. PlayStation'dan çok bahsetmeye gerek olduğunu düşünmüyorum. Çoğunuz, yani hepiniz biliyorsunuzdur. Bir de bekletmemek adına şimdi kutu açılımına geçelim. Evet arkadaşlar, şunu şöyle yatıralım. Şuradan şöyle bir keselim bunu. Hemen şu koruyucu paketini açıyoruz. Şöyle atalım. Şurada bir tane bantı var. Koruyucu bantı var. Sökelim. Evet arkadaşlar, şöyle yatıralım. Ops, bakalım nasıl bir şeymiş. Evet, içinden bir kutu daha çıktı. Ben onu hemen ops, şöyle çıkartıyorum ama içinden bir şey daha çıktı. Şöyle koyalım. <clears throat> Bakalım bu neymiş. Tamam, garanti belgesiymiş arkadaşlar. Bunu bu böyle koyabiliriz. Şunu da koyalım. Ve beklenen olan geldi. Evet arkadaşlar, açın şeysi nerede? Evet, bunu da bulduk. Şöyle tutuyoruz. Tutuyoruz. <clears throat> Ve başardık. Zor da olsa. Evet arkadaşlar. Kutusu benim gördüğüm kadarıyla değişmiş sanırım biraz. Daha önceki kutuları böyle değildi. PlayStation karşımızda. Şöyle atalım bunları. Kenara koyalım. Geleceğiz. Bir kutu daha var. Gelirse ulaşmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ya hadi abi gelsene. Evet. Joystick'imiz burada.
Bu neymiş? Bir adet H D M I kablosu. Bir adet de sanırım güç kablosu. Ve PlayStation dört kulaklığımız çıktı içerisinden. Bakalım başka ne varmış. Ops, telefonumuz intihar etti. Standart kullanım kılavuzu çıktı. Bunlara gerek olduğunu düşünmüyorum. Ve bir tane daha kullanım kılavuzu çıktı sanırım. Tamam. Aynen. Bunu buraya koyuyoruz. Bakalım bakalım içinde başka bir şey. Evet, bir kablomuz daha kalmış. Ha, bu güç kablosuymuş. Onun ne kablosu olduğunu tam bilmiyorum ama birazdan bakarız. Evet arkadaşlar. Kutumuzun içinde boşaldı. Hiçbir şey kalmadı. Telefonumuzu alalım. Telefonumuzu buraya koyalım. Evet arkadaşlar, PlayStation dördümüz burada. Burada oyunlarımız var. Bu güç kablosu. Herkesin bildiği gibi. Kulaklığımız çıktı içerisinden. Bir tane H D M I kablomuz çıktı. Ha, bu da şey arkadaşlar, e, joystick'in şarj etme kablosu sanırım. Joystick'imiz burada. Şöyle çıkartalım. Evet arkadaşlar, joystick'imiz gördüğünüz gibi bayağı güzel. Şunu da buraya koyalım. Ve asıl geldik canavara. Evet. Ve canavarımız burada. Gördüğünüz üzere PlayStation dört. Güzel bir kasaya sahip. Güzel bir kasa tasarımı var. Böyle yani arkadaşlar. Videoyu çok uzatmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. PlayStation, PlayStation dört kutu açılımı videomuz böyleydi. Bununla güzel oyunlar çekeceğiz. Ve size, sizinle güzel şeylere ulaşacağız inşallah. Umarım beni izlemeye devam edersiniz. Sizleri çok seviyorum. Beni yalnız bırakmamanız benim için çok önemli. Like'larınızı bekliyorum. En önemli şey like'lar.